Yavuz Ağıralioğlu'nun Türk ve Kürt tanımlarına tepki. Siz kimsiniz? İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun, "Biz Türk'ün Müslüman olmayanına Türk demiyoruz. Müslüman olmayan Kürt'e niçin Kürt diyelim" ifadeleri sosyal medyada tepki çekti. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun, "Biz Türk'ün Müslüman olmayanına Türk demiyoruz, kemaliyle Türk demiyoruz. Müslüman olmayan Kürt'e niçin Kürt diyelim? Niçin insan diyelim" sözleri gündem oldu. Ağıralioğlu'nun, "Bizim için önemli olan şudur. Biz normal şartlarda, tarih sahnesinde var olduğumuz günden beri arkasında büyük irademizle durduğumuz şey, Allah'a kulluk davamızın devlete, millete, medeniyete dönük taraflarının dört başı mamur hale getirildiği bir süreci yaşadık, beraber. Bu sürecin hiçbir tarafında diniyle, imanıyla, sözüyle, ahlakıyla olmayanlar, Kürdü, kardeşliğimizi, medeniyetimizi, imanımızı temsil edemezler. Bu sürecin bizim açımızdan en kötü tarafı, inançsızlığıyla, ahlaksızlığıyla temayüz etmiş bir topluluğu bin yıllık kardeşliğin üzerine bahane edilmesidir. Yani biz kendi Kürtlerimizi bir cinayet şebekesine teslim edemeyiz. Biz kendi Kürdümüzü Allah'a inancı olmayan, dine inancı olmayan, mukaddesata saygısı olmayan, insanlığa saygısı olmayan bir cinayet şebekesinin tasarrufuna teslim edemeyiz. Her türlü siyasi hatayı telafi edebiliriz ama bir cinayet şebekesinin hamiliğine kendi Kürdünü kaptıran bir devletin nereye gideceğini şimdiden öngöremeyiz, sözlerini kullanması, sosyal medya kullanıcıları arasında tepki gördü. Viral olan video sonrası Ağıralioğlu'nda açıklama geldi. Sözlerinin çarpıtıldığını öne süren Ağıralioğlu, "Ne dediğimiz ortada. Birilerinin mal bulmuş mağribi gibi davranmasına gerek yok" dedi. Ağıralioğlu'nun Twitter hesabından yaptığı açıklamalar şöyle. Çözüm sürecinde P K K'nın muhatap alınmasına ve hükümetin siyasi koordinatlarının anlamsızlığına dair söylediğimiz bir sözü bütününden kopartmaya çalışmak beyhudedir. Ne dediğimiz ortada. Birilerinin mal bulmuş mağribi gibi davranmasına gerek yok. Buradan kimseye ekmek çıkmaz. Müslüman olmayanı insan ve Türk saymıyorsunuz, o zaman Türk milleti adına bu dinsiz, imansız cinayet şebekesi ile niçin konuşuyorsunuz? P K K'lılar insan değil, bu ahlaksız örgütü niçin muhatap alıyorsunuz diye P K K'lılar için söylediğimiz bir sözün neresinden, niçin alındınız? Bana yahut çizgime düşmanlık edecekseniz, derdiniz buysa Türklük üzerinden yürümeyin. Arşivde onca söz, konferans ve açıklamamız var, Türkiye, Türklüğe dair. Zorlamayın. Anlamaya çalışın. İslam öncesi Türklüğe, kim Türk değil diyebilir? Yahut biri dedi diye kim Türklükten çıkar? Ancak Türklüğün kaderine perçinlendiği İslam'ın Türklükten koparılma tehlikesine ve Türksüz bir İslam telakkisinin tehlikesine de her zaman dikkat çekerim. Türk tarihi ortadadır. Ama burada muhatap ne İslam öncesi atalarımızdır ne de gayrimüslim Hristiyan Türk soydaşlarımızdır.
Türk cihan hakimiyeti mefkuresinin hasımları ne demek istediğimi gayet iyi biliyor. Sözüm ancak bunun muhataplarınadır. Tarihi varlığı içinde tüm meşruiyetimizi Oğuz Kağan'dan beri Türk'ten ve Türk milletinden alıyoruz. Güncel politik mevzilerin yanlışları İslam'a hamledilemez. Samimi eleştiriler baş tacımızdır. Lakin maksadı sadece düşmanlık olan trolleri yahut trollüğün kendisine çok yakıştığı troll ahlaklı isimlerin dediklerini ciddiye almam, kimse de almasın. Siyasi çizgimiz belli. Türk İslam ülküsünün net ve duru ideallerine bağlı bir neferiyim. Oğuz Kağan'dan Atatürk'e, Göktürklerden Türkiye Cumhuriyeti'ne tek bir çizgidir. Ve tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bin yıllık tarihi birlikteliğin ve Efendimizin birbirine kardeş ettiği Kürtlerimiz ile bizi, Marx'ın çocukları düşman edemez. Buna müsaade etmeyiz.